C vitamini incisi limonun 8 faydası. Çoğunlukla hasta olduğumuzda C vitamini için bolca tüketmeye çalıştığımız limonun pek çok faydası bulunuyor. İşte limon tüketmeniz için nedenler. Limon bağışıklığı güçlendirir. Yazın serinlemek için limonata, kışın gripten kaçmak için ıhlamurla birlikte tükettiğimiz limonun C vitamini deposu olmasının dışında vücut için birçok faydası olduğunu biliyor muydunuz? Gripten korunmak için ya da vücut direncimizi arttırmak için tükettiğimiz bu meyve kalp sağlığı, kilo kontrolü ve daha birçok konuda yardımcı. Limonun faydaları. Limon içeriğindeki C vitamini sayesinde immün sistemini destekleyerek cilt sağlığını korurken aynı zamanda bağırsak sağlığı için çok önemlidir. Çok güçlü bir antibakteriyel olan pektin lifi içerir. Bu sayede sindirim sisteminin düzgün çalışmasını sağlar. Pektin iştah kontrolünü sağlayarak kilo vermeye yardımcı olur. Limonun sağlığa faydaları bunlarla sınırlı kalmıyor. Kalp krizi riskini düşürüyor. Bir adedinde 32 mg C vitamini bulunuyor. Bu günlük olarak alınması gereken C vitamininin %51'i. Yapılan araştırmalara göre C vitamini sayesinde dokulara esneklik sağlayan kolajen üretimini uyararak damar sertleşmesinin önüne geçiyor. İçerdiği antioksidanlar sayesinde damarlarda biriken tıkanıklığa yol açan serbest radikalleri uzaklaştırarak kalp krizi ve felç riskini azaltıyor. Kalbin korunmasında rolü büyük derecede. Limon lif açısından oldukça zengin. Bu içerikleri sayesinde kalbi korumada destekçi olurken kandaki kolesterol seviyesinin dengelenmesine de yardımcı. Asidiyle böbrek taşlarını önlemede yardımcı. Çok yaygın olarak görünen, tekrar tekrar karşılaşılabilen bir sağlık sorunu olan böbrek taşı vücutta sitrik asit seviyesinin artmasıyla önlenebilir. Sitrik asit idrar hacmini ve pH'ını arttırarak vücutta böbrek taşının oluşamayacağı bir ortam yaratabilir. Kansızlık sorununuz varsa, bağırsaklar demir, et, tavuk ve balık gibi hayvansal besinlerden bitkisel besinlere göre daha kolay alır. Yeterli demir emilimi olmadığında vücuttaki demir seviyesi düşerek kansızlığa neden olabilir. İçeriğindeki demirin yanı sıra bitkisel besinlerin demir emilimini arttırması sayesinde kansızlığı önler. Limonun suyu değil, kendisini tüketin. Sıklıkla kilo verme üzerindeki etkisinden bahsedilen limonun bunu nasıl sağladığı ile ilgili birçok farklı görüş var. Ancak bunlardan en yaygın olanı limonun içinde çözünen pektin lifinin midede genişleyerek daha uzun süre tokluk hissi vermesidir. Birçok kişi limonun kendisini yemek yerine Suyunu tüketmeyi tercih eder. Fakat limon suyunda pektin bulunmadığı için sadece suyunu tüketmek tokluk hissi sağlamaz. Limonu tüketmek kilo vermek üzerinde etkili olsa da aşırı tüketiminden kaçınmakta fayda var. Yeterli miktarda C vitamininden zengin limon tüketimi ile vücut kitle endeksi arasında bir bağlantı olduğunu, yeterli miktarda limon tüketenlerde daha düşük vücut kitle endeksi olduğunu görülmüştür. Ancak C vitamini içeren limonu tüketmek tek başına zayıflatıcı ve yağ yakıcı etkisi olan bir şey değildir. Limon vücudu alkali yapar. Gün içinde limon tüketmek vücuda alkali yaparak vücutta biriken asitleri uzaklaştırır ve pH seviyesini dengeler. Eklem iltihaplarına iyi gelir. Limonda bulunan antioksidanlar eklemlerde iltihap birikmesi olan artritin neden olduğu eklem iltihaplanması ve eklem bölgelerindeki şişliği azaltmak için kullanılabilir. Skorbut tedavisinde etkilidir. Günümüzde daha çok yaşlılarda görülen diş eti kanaması ve geriye çekilen diş etlerinin sebebi olan skorbut tedavisinde C vitamini deposu olan limon tüketmek etkili bir çözüm olabilir. Sindirime yardımcıdır. Limon, sindirim sistemindeki toksinleri gevşeterek sağlıklı sindirimi teşvik eder ve midede ekşimesi ve gaz ve şişkinlik gibi semptomların hafiflemesine yardımcı olur. Lütfen doktorunuza danışarak kullanınız.